Bize verdiği güzel İstanbul manzaralarını, gece yarısı sokaklar köpeklerin kontrolündeyken, e, şehrin kenar, e, kırık dökük arka sokakları, mezarlıklar, yosun tutmuş duvarlar, e, cumbası eğrilmiş ahşap evler, e, betonu, sıvası dökülmüş e, yeni binalar, boyası hiç olmayan ahşap rengi, çamurlu sokaklar, Arnavut kaldırımları, bütün bunların İstanbul'da yaşayan insana geçirdiği bir hüzün duygusu var. Bu duygunun şehirde bize verdiği temel duygu olduğunu da saptadım. Ama Türk melankolisi diyeceğimiz hüzünün bir ayrıca bir felsefe yanı da vardır. O da e, e, kendi içine çekilme, e, başarılı, zengin e, olmaya karşı bir uyarıdır da Türk hüznü. Sanki hüzün, hüznün felsefesi bize sakın hayatta başarılı olmaya kalkma, sakın aşık olduğun kızla evlenmeye kalkma, bunları yapamayacaksın. Başarının peşinden değil, kendi içine çekilerek kendi vakarının, herkes gibi olmanın, özel ve özgün olmanın değil, herkese benzemenin bir yolunu bul der hüzün felsefesi.